Out! Out! Out!
Anasını sikti <laughs> abi, hayvan çıkamıyor da dışarı.
Out!
Oy. Bu ne bu, kedilerin fail'ları mı? Ortalığın ağzına sıçma anları. Kediler uzaylıdır. Gül gül. Bir devirsin de onu. Affetmez. <laughs> Abi problemli bunlar ya. Yemin ediyorum problemli. Biliyorsunuz Şimşek ocak açıyor. Benim monitörümü kaç defa düşürdü. Mesela Klaf sende şey Şimşek kaç zamandır. Böyle en enteresan gördüğün huylarından birine mesela. Böyle hiç kesik attığın oldu mu? Var mı, aklına geliyor mu şu an?
Abi buzdolabının üstüne çıkıyor ve duvara bakıyor.
Evet. Yapıyor.
Duvara bakıyor. Sadece duvara bakıyor yani. Oturuyor duvarı izliyor.
Ben gece uyanıyorum mesela bazen. Klaf oluyor mu bilmiyorum. Şimşek ayakta gecenin 5'i böyle yukarı bakıyor.
Evet.
Kızım ne yapıyorsun diyorum. Bana bile bakmıyor. Oraya bakıyor. Takip ediyor.
Kitleniyor.
Oraya bakıyor. Sonra gidiyor yaklaşıyor. Daha yakından bakıyor. Onu sikeyim, o an tribe giriyorsun böyle. <laughs> Ya geriliyorum yani. Bir şey var lan orada kesin diyorum. Bizim göremediğimiz bir şey var. Çok enteresan. Neolander 3 yollamış. Reis işin çok zor gerçekten. Allah kolaylık versin. Birçok kez tatlı dille kimseyi kırmadan bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun ama ne yazık ki insanlar hep duymak ve yapmak istediklerini bekliyor. İlginç. Teşekkür ederim. Bunu görebilen birinin bile olması yeter bana. Abi biraz önce donate göndermiştim. Araya karıştı. Bakar mısın? Berkcan. Berkcan. Arkadaşlar sırf TikTok iyi kanal önerileri yapmışsınız. Bunları odaya yapın. 3D baskı işleri ne kadar sevdiğini biliyorum. SLA baskı olarak hazırladığım bir video var demiş. Gece 4'te askere gideceğim abi. İban'ım bu. Para yollar mısın? Yollarım tabii kardeşim. Gerçekten askere gidiyorsan yollarız. Ayıp ediyorsun. Bakayım şuna bir. Hadi. Bakayım video. Bu arada Mert'e de bir uyalaşın. Mert bugün yayın açacak mı ya?
Duyurdu o ya.
Mert hazırlık yapıyor sanırım abi, yukarıda o.
Duyurdu abi, evet.
Ay.
Ne oldu lan?
Televizyon gitti.
Ay.
Hayvana bir şey olmadı olmadı.
Bu arada adam bayağı soğukkanlılıkta çekmeye devam etti. Bak o havlunun üzerinde şu an bir iplik çıktı. Bak o. 11'de. <laughs> Çok ya. Çok tatlılar ya. Bakar mısın oğlum ya? Tip.
Что делаешь?
Niye böyleler ya?
Bilmiyorum oğlum.
Vücut çalışıyor.
Ты с ума сошел?
Mesela kafasının içinde ne dönüyor şu an?
Bilmiyorum ne yani, anlayamıyorum.
<laughs>
Oy tosuna bak. Bak içine düşüp kayacak. Hop Allah'a emanet. Bu çok kötü ya. O girdikleri zaman çıkamıyorlar ya. Ya ben buna kızıyorum mesela. Yani bunu bilerek yaptırıyor. Hayvan korkuyor bu arada. <laughs> Tribe girdi amına koyayım. Bu da onların korktuğu bir şey.
Yani çok mantıklı bir açıklaması yok.
Poşet çıkmıyor kafadan.
Necmi de bir kere yaşamıştı bunu. İşeye işeye.
Babam görmüş bizim Tospi'ye. Ulan video attı bir gün, bak dedi internette görmüş. Almış bantı kıçına bir yapıştırdı. Tospik hiç anlamadı yalnız. Böyle elini uzatıp çıkardı hayvan. Of koklayasım geldi kediyi. Bak ya. Başka neyi deviririm diye bekli baba.
Şunu da atalım. Bunu da atalım.
Bilerek yapıyor. Resmen bilerek yapıyor ya. İsteyerek yapıyor yani.
Tipe bak.
<laughs> Da takılı kalmış. Tost makinesi atacak. Ne kızartma. <laughs> Uçurdu lan harbi.
Ya sen Rambo musun ama?
Necmiye yapıyor muydu bunu?
Bu yapıyor yapıyor.
Öldürecek ya.
Necmiye de yapıyor. Müziği de vermiş arkadan.
Hey, what are you doing? Hey. Bitch. Fucking hell.
Bunların psikolojik sıkıntıları var ya.
不让人家 关冰箱哦。
Vuruyor bildiğin.
Oğlum bu tüylü Sphinx mi? Bu nasıl bir kedi ya?
O nasıl bir şey ya?
Şey abi, Devon Rex muydu? Sphinx'in hafif tüylüsü bunlar, kısa tüylüsü. Devon Rex miydi?
Kafası da değişik.
Öyle bir şeydi bunlar.
Abi bak şimdi video bitmiş zaten. Neydi o bizim şey kedinin adı, aşırı büyük ve karizma olan?